İle yeniyorduk biz. Neydi? Malphite mıydı o ya? Malph'la mıydı? Şöyle girsem. Abi herifler Trinmit Flex koydular bize. Ne oluyor lan, herifin piki gitti. Öyle bir şey olabiliyor mu? Oğlum bir şampiyon gösterirken boşluğu gösterebiliyor musun? Ha, pik verdi, bir yer değiştirdi. Ha. Oğlum beynim yandı bir an. Doğru diyorsunuz. Bak vallahi bir aydır LoL oynamıyorum bak. Şimdi noob mu diyeceğiniz? Noob'um. Ha, alışıyoruz hemen. Taktiksel. Öneririm herkese. Damn. Ne istiyor? Mide mi istiyor? Hadi git bakalım. Dur. Şarkı isteğini gördüm. Serhat galiba. Serhat kopyaladım, şu an açamıyorum. Allah belanı. Q verdim, baba kaçar. Ey kanka sonra. Lmao kick v. Corridor is over for me. Çok XP kaçırdık ya. Bizim salak kaçırmasaydı iyi olurdu. Manam bitti. Q başlamayacaktım normalde de. Dur dur, şaka yaptım. Şu CS'i alayım. Çok bir şey istemiyorum. Abi bu herif iyi gibi oynuyor biraz. Ignite'ı var bu herifin. Yanlışlıkla ölmeyelim de. <clears throat> Şu kalkanı almak istiyorum. Hızlı bir base tipi. Çok XP kaybettik ya. Yenemem. Summoner'larım da yok. Onu öldürürsün umarım ya. Şu kanon XP'sini alayım. Oğlum bizim Vey de kötü kaldı ya. Çok iğrenç bir yerde.
O kim lan? Çık çık. Okey okey, güzel. Çok fazla savaş çıkıyor. Abi orayı bırak, topa çık, gözünün yağını yiyeyim. Topa koş koş koş. Topa koş koş. Ne yapıyor lan bu? Bir Sunfire yakışır bize. Next bir devam. Nasır'da aynen. Şu kalkan gelsin. Ben pushlayıp bota yürümek istiyorum. Adam push'u da bırakıyor. Malphite'la roam atarsam inanılmaz güçlüyüm. Çok wave var ya. Ama öldünüz siz mal gibi. Adamlar da midi pushluyor. <laughs> Dur Grasp. <laughs> Blue buff. Bu kim, ne yapıyor abi bu çar? Ay yapma. Onu öldürün ama artık, ne yapıyorsunuz ya? Abi bu herif nasıl ölmüyor? Teşekkürler. Bu oyun giderse bot dife yazar. Ne yapıyor lan bu? Ay! Ne diyorsun? Oğlum herif ölmedi. Elim ayağım titredi. Ultiyi bastım. Sinirlenip bastım ultiyi ya, yemin ediyorum. Bırak lan onları. Eli ayağı titriyor. Onu alacak o. Artık onun için bir şey meselesi. <laughs> Çok sinirli.
Kalkanı beklemedim. Az kaldıydı aslında. Galiba Tryndamere ile Lilia sövüşüyorlar şu anda. Bizim Senna'da hasar var mı? Var gibi. Yokmuş. Zort. İyi word oldu yine. Ulti atmam lazım herhalde ya. Mid kulesi gitti. Bizim adam kurtarır öbürünü. Abi bu skill... Bu ne abi? Renata mı alıp fırlatıyor mu beni sağa sola ya? Hala anlayamadım Char'ın skillini. Aa bizim <laughs> ölmüş, midde de ölmüş. Bunu gören Kha'Zix sinirlendi tabi. Aha gel gel. Tak. Tamam sen kaç. Çık lan çık. Buradan bir şey çıkmaz ya. Ben bir trap'i alırım ama. Oğlum öleceksin lan. Aha. Atak speed düşürdüm. Güzel. Q'su belli bir mesafe uzaklaştırıyor. W'su hem menzil veriyor hem can dolduruyor. E'si 2 stack olabilen kalkan. R'si kendisi stun yememesi takım arkadaşlarını stun'dan çıkarıyor. Benim ultiden çıkarabiliyor mu mesela? Bunu almasam mıydık ya? Hiç almak istemiyorum da. Abi mid kulesine atacaktım o TP'yi.
Aa, bizim adam E kaçırdı. Adam stunlı lan. Ah, flash'ı atsa mıydım keşke ya. Kuleyi tanklayayım diye bir sola adım attım da.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Abi nasıl değdim lan ona?
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain.
Caitlyn ölebilirdi sanki ya. Çekil lan. Oğlum o nasıl bir oynayış? Çekil şunu. Allah'ım abi. Oğlum düzgün oynayın lan. Kaç lan kaç. Çok sinirli. Vurdum slow'u. Ne yapıyor lan bu? Oğlum bizim adam double jump attı. Oğlum adam nar gibi sekti bizim eleman. Aha gel oğlum gel. Senin için ölürüm ben. Gel buraya gel. Lan gel buraya. Çaldım çaldım. Çaldım onu ben de. Şaka şaka bıraktık hadi. Ha, bir an nar sandım. Bizim oyundaki elemanlarım.